Gel yani.
Ne zaman?
Yarın.
Niye geliyor?
Evet sayın seyirciler, Mehmet Akif'ten bir şiir okumak istiyorum.
Susun!
Ne?
Yarın kola getir.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem.
Geline getir lan.
Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım.